Sayın Başkanım, kıymetli meclis üyelerimiz, değerli basın mensuplarımız ve çok kıymetli Antalyalı hemşerilerimiz, ben de sizleri AK Parti grubumuz adına saygıyla, saygıyla selamlıyor. Haziran ayı olan meclis toplantımızın hayırlara vesile olması, Antalya'mız için güzel hizmetlere vesile olmasını temenni ederek sözlerime başlamak istiyorum. Ee, en son önceki gün Pençe Kilit operasyon bölgesinde hain terör örgütü saldırısında şehit olan askerlerimiz başta olmak üzere geçtiğimiz meclis toplantımızdan bugüne kadar şehadete yürüyen tüm güvenlik güçlerimizi rahmetle, minnetle anıyorum. Milletimizin sevenlerinin başı sağ olsun diyorum. Gazilerimize de acil şifalar diliyorum. Hepimizin malumu olduğu üzere en son ikinci turu yirmi sekiz Mayıs'ta olmak üzere yoğun bir seçim dönemini e, neticelendirdik. Ben buradan seçim dönemiyle alakalı bir değerlendirme yapmak istiyorum. Memnun olucu, memnun verici olan şudur ki milletimiz, Türkiye Cumhuriyeti vatandaşları, yurttaşlarımız dünya demokrasi tarihinde emsali az görülür şekilde oylarına sahip çıkmışlar, iradelerine sahip çıkmışlar ve çok yüksek bir katılımla e, sandıklara gitmişlerdir. Bu gerçekten demokrasimiz için, Türkiye Cumhuriyeti demokrasi tarihi için övünç verici bir durumdur. Ben buradan sandıklara giderek yüksek katılımla oylarını kullanan yurttaşlarımıza yürekten sonsuz teşekkür ediyorum. Yapılan birinci ve ikinci tur neticesinde milletimizin yüzde elli ikisinin oyunu alarak yeniden Cumhurbaşkanlığına seçilen ve görevine devam eden Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a yeni dönemde de başarılar diliyorum. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanımızın göreve devamıyla birlikte artık Türkiye yüzyılı başlamıştır ve milletimizin, devletimizin önü açıktır, yarınlarımız aydınlıktır. Tekrardan seçim neticelerinin milletimize ve devletimize hayırlı, uğurlu olmasını temenni ediyorum. Tabii burada seçim dönemiyle alakalı bazı değerlendirmelerde de bulunacaktım. Ancak yapacağımız değerlendirmelerin doğrudan Muhittin Bey'in, Muhittin Başkan'ın cevap vermesi gereken değerlendirmeler olacaktı. Bugün kendisi yok. Ee, seçimlerden sonraki ilk meclis toplantısına gelmemeyi tercih etmiş. Nedeni nedir, mazereti nedir bilmiyorum. Keşke burada olsaydı da kendisinin cevaplaması gereken bazı hususları, kendi soruları kendisine yöneltebilseydik, o cevapları alabilseydik. Ama bunları kendisine yöneltmek hakkımızı, bu soruları sormak hakkımızı bugünlük bu meclis toplantısında mahfuz tutuyorum, saklı tutuyorum. Bir sonraki toplantıda bunların üzerinde değerlendirme yapmak istiyorum. Bununla ilgili bazı başlıklar buraya çıkarmıştım, konu başlıkları. Bazı soruları kendisine iletecektik ama bugün yok. Sadece belediye idaresiyle, işleyişiyle alakalı Antalya'mızın tamamını ilgilendiren bir hususa değinerek e, bu faslı geçmek istiyorum. Sosyal medyadan, basından da Sayın Başkanım sizler de takip etmişsinizdir. Antalya'mızda maalesef her sene olduğu gibi bu sene de inanılmaz bir sinek problemi var. Bu artık e, mizah sitelerine düştü. Düğünlere e, ilaçlama arabası çağrılır hale geldi. Çoğu çocuk Antalya'da uyuyamaz haldeyiz. Önceki seçimler, önceki dönemlerde örneğin iki bin on dokuzda bu gündeme geldiğinde işte o zaman Muhittin Bey şöyle bir değerlendirme yapmıştı. İşte seçim zamanında ilaçlama yapacak adamları götürür seçimlerde çalıştırırsanız e, neticede bu olur gibi değerlendirmeler yapmıştı. Ama bunun doğru olmadığını, gerçek olmadığını sonraki devam eden yıllarda gördük. Bu sıkıntıyı her sene yaşıyoruz. Tabii Muhittin Başkan seçim çalışmalarının hararetinden dolayı Antalya'ya sanırım gelemedi şehir şehir gezmekten. Ee, bu da belki bu sinekle mücadele, vektörle mücadele konusunda bir zafiyet doğurmuş olabilir. Ama artık gerçeklere dönme, asli sorumlu, sorumluluğumuza dönme zamanıdır. Antalya'mız için, Antalya'mızın sorunlarına iş üretme, hizmet üretme zamanıdır. Ha, eğer bu ilaçlamayı Büyükşehir Belediye, Belediye'miz yapamayacaksa şayet, benim teklifim şu olacak. Eskiden çocukluğumuzda cibindirikler olurdu. Onların altında yatardı insanlarımız. Sıcaklarda dışarıda uyudukları zaman. Büyükşehir Belediye'miz bütün evlere birer ikişer cibindirik dağıtsın. Hem böylelikle insanlarımızı sineğin yemesine engel oluruz, hem de esnafımız kazanır diye düşünüyorum. Bu çözümü de lütfen kendisine iletirseniz sizden minnettar olurum. Bunun yanında evet geçtiğimiz gün Antalya Baromuzun da üç dönem başkanlığını yapan değerli meslek büyüğüm Mehmet Zeki Durmaz üstadımızı kaybettik. Ben çok kıymetli bir hukuk adamıydı. Kendisiyle de yakinen tanışırdık. Kepez Belediye Meclisi'nde de kısa bir dönem beraber çalışma şansına erdik. Ben kendisine Allah'tan rahmet diliyorum. Sevenlerine, yakınlarına ve Antalya'mıza başsağlığı diliyorum. Önümüz Kurban Bayramı. Bir sonraki meclis öncesinde Kurban Bayramı'nı idrak edeceğiz. Bu vesileyle de tüm Antalyalı hemşerilerimizin mübarek Kurban Bayramı'nı şimdiden tebrik ediyorum. Saygılarımı sunuyorum.
Sayın Başkan, değerli Hazirun, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Konuşmalarıma başlamadan önce Pençe Kilit Operasyonu'nda şehit olan askerlerimize rahmet, yakınlarına da başsağlığı diliyorum. Serhat Bey biraz bahsetti. Çok önemli bir sorunumuz var sivrisinekle alakalı. Ben de bununla alakalı birkaç konuşma yapmak istiyorum. Sayın Başkan, şehrimizin trafik başta olmak üzere birçok sorunu var. Şu an öyle bir sorunumuz var ki herkesi hayatından bezdirmiş durumda. Hemşerilerimiz bu soruna çözüm bulmak için bir yandan sosyal medyadan dertlerini anlatmak için paylaşımlar yapıyor ve her ilçeden, yani lokalde diyemezsiniz, Aksu'dan yapılan paylaşım, Varsak'tan yapılan paylaşım, Kalkan'dan yapılan paylaşım ve Belek'ten yapılan paylaşım. Bir yandan da eczanelerde sinkov almak için sıraya giriyorlar. Sivrisinek ve haşerelerle mücadelenin etkili olması için larva döneminde vektörler mücadele yapmak gerekir. Ama Sayın Başkan Muhittin Böcek bu dönemlerde Antalyalı hemşerilerine verdiği sözleri unutarak özel jetlerle il il, il, il mitinglerde gezdiği için bu mücadeleler yapılmadı. Tahmin ediyoruz ki Sayın Başkan olmadığı için bürokratları da larva ile mücadele önem vermedi. Ve mücadeleyi de bürokratları da yapmadı. Ve bu mücadele dört yıldır yapılmıyor. Bunu her yıl yaşıyoruz. Beş yılın sonunda Antalyalı hemşerilerimizin aklında kalacak olan hizmetiniz düğünlere göndermiş olduğunuz Antalya Büyükşehir logolu ilaçlama araçları olacaktır. Artık sizin de hiç hizmet yapmadan vizyoner bir hizmetiniz oldu. Şimdi soruyorum Sayın Başkan. Çocuklarımızın ve bu vatandaşlarımızın bu hallere düşmesine neden olan yönetiminizi kınıyorum ve size sormak istiyorum. Hangi anne baba çocuğunun bu şekilde olmasını ister? Ve vatandaşlarımızın, çocuklarımızın daha bu mücadelenin yapılması için çok mu bekleyecekler? Bunu size sormak istiyorum. Teşekkür ederim.
Evet, grup görüşlerini aldık. Bütün dilek ve temennilere katılıyorum. Ben de ilk başta şehit olan askerlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Ruhları şad olsun. Milletimizin başı sağ olsun. Seçimlere de hayırlı olsun diliyorum. Avukat Zeki Durmaz ve Korkuteli Eski İlçe Başkanımız Ahmet Daloğlu'yu kaybettik. Allah'tan rahmet, ailelerine başsağlığı diliyorum. Demirel'e sormuşlar. Ya bu ülkeyi tek kelimeyle anlatır mısın demiş. O da demiş ki iyi. Millet şaşırmış. Nasıl ya? Ülke bu durumdayken nasıl iyi dersiniz? İki kelimeyle anlat derseniz demişler. İyi değil demiş.
Burada iyi de var seçimlerle ilgili. Herkes barış içerisinde gittiler sandıklara, oylarını kullandılar. Allah'a şükür millet içerisinde bir nifak olmadan ufak tefek şeyler hariç demokrasi gitti. İyi değil. Evet, gerçekten demin İYİ Parti grup sözcümüz de birazcık üzerine bastı. Bunu saatlerce konuşabiliriz. Milletin beli çöktü. Zamlar, hayat pahalılığı, şudur budur. Bunlara girmeyeceğim. Şimdi tabii esas konumuz sinek üzerinde çok yoğunlaştı. Siz konuşurken hemen çevre daire başkanımızı çağırdım. Bizi de yiyor sinek. Yani bir tek AK Partili arkadaşları yemiyor. Herkes yiyor. Sinek adaletli yani. Ama şimdi bununla alakalı ne yapabiliriz? Bununla ilgili ne yapabiliriz? Ne yaptık arkadaş diye sorduğumda bin dört yüz elli bir kişi. bin dört yüz elli bir kişi arkadaşlar. yüz seksen dört araç ve yetmiş dokuz daha takviye yeni geliyormuş. Bunlarla mücadele var. Peki niye olmuyor? Lavra döneminde mi çalışmadınız diye ben sordum sizin adınıza. Fark etmez, siz biz yok. Hepimiziz yani. Bizim de çocuklarımız var. Hepimizin ailesi var yani sonuçta. Evet, bir problem var. Çevre Daire Başkanımız dedi ki, aynısını söylüyorum. Yağmur suyunda yetişen yeni bir tür çıktı. Ve bu Sağlık Bakanlığı ve üniversitede şu anda bununla ilgili çalışma yapılıyor. Bilginiz olsun. Bana gelen bilgi bu. Bunun dışında tabii ee, çok fazla siyasete girmediler. Ben de girmek istemiyorum. Ee, biz konumuza devam edelim. Diğer maddelere bakalım.